Küçük sorunları büyütmemeyi öğrendim. Duygularımı tanımayı, karşımdakini dinlemeyi, onu tam ve bütün olarak kabul etmeyi.
Aslında hayallerime bir adım daha yaklaştım ve kendimi daha güzel ifade edebilmeyi öğrendim. Daha önce kamera karşısına geçmekten korkan ben, acaba ne diyeceğim diye düşünen ben, şimdi kolaylıkla ve sağlıkla kendimi ifade edebilmeyi öğrendim.
Barıştım. O içimdeki çocukla barıştıktan sonra kendime değer vermeye başladım. O güne kadar herkese kızıyormuşum. Vır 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 konuşup kimseyi dinlemiyormuşum. Ama o günden sonra bu akademiye başladım ya, bu akademiyle birlikte ben kendime değer vermeye başladım.
Nefes yirmi bir Akademi tam da bu noktada bir nefes, bir cevap oldu ben olma yolculuğumda. Hayatıma, hayallerime, düşüncelerime anlam kattı. Yolculuğum devam ediyor ama bu sefer daha bilinçli ve daha farkında olarak ve daha özgür.
Yeni bir benle karşılaşacaksınız. Eskiden ders almış, eskiden iyi olayları ders alarak defterine yazmış, kötü olayları ise affetmiş bir ben olacak bu ben. Artık etrafınıza sevgiyle bakacaksınız. Niyet etmenin gücünü, nefes almanın kıymetini bileceksiniz. Sevginin en büyük anahtar olduğunu göreceksiniz. İnsanlara sevgiyle baktığınızda, insanların da size sevgiyle baktığını hissedeceksiniz. Sevginin ve huzurun kalbinizde olduğunu ve içinizdeki küçük çocuğun size neler öğretebileceğini çok iyi anlayacaksınız.
Sorsanız bana Nefes yirmi bir Akademi sana ne ifade ediyor diye. Dünyaya ikinci kez yeniden doğmak derim. Tertemiz, pırıl pırıl olma yolu derim. Bu eğitim öğretim yoluna başlamadan önce eğer bir adım atmasaydım, cesaretim olmasaydı şu an karşınızda sohbet ediyor olmayacaktım.
Neden Nefes yirmi bir ailesinin bir parçası olmalısın biliyor musun? Geçmişin yüklerinden arınmak için, hafif, sakin, huzurlu ve dengede kalmak için, sabah güne dingin ve enerjik başlamak için, Haydi kendini erteleme, konfor alanından çık, adım at.
Nefes yirmi bir Akademisi ile başlayan yolculuğumda benim gibi başkalarını gördüğüm için, benzer vesveselerimiz olduğu için ve bunların hepsinin çözümünün olabileceğinin farkına varabildiğim için, üretkenliğimi arttırdığı, ufkumu açtığı ve en önemlisi değerli dostlar kazandığım, iyi olduğundan şüphe duymadığım hocalarımla tanışabildiğim, hepsinin bizim gelişmemiz için üstün bir çaba sarf ettiği için.
Bu eğitim farklı. Neden farklı? Bu eğitim benim özüme dokundu. Benim içimdeki yaralı çocuğu buldu ve onun yaralarını nasıl saracağımı fark ettirdi. Kendimi nasıl iyileştirebilirim diye çözüm yolları geliştirmemi sağladı. Geçmişimle yüzleştim. Kendimi, çevremdeki insanları daha iyi tanımaya başladım. Duygularımı daha iyi analiz etmeye ve yönetebilmeye başladım. Tamamlanması gereken yönlerimi keşfettim. Düşüncelerimi değiştirerek yaşamımı nasıl değiştirebileceğimi anladım. Kendimi derinlemesine baktığımda yeteneklerimi de fark ettim. Hazırladığım video ödevlerinde yazma yeteneğim, konuşma yeteneğim gelişti. Şu anda kendimi daha cesaretli ve daha özgüvenli hissediyorum. Bu videoyu dinleyen güzel insan, hayatta tesadüf diye bir şey yoktur. Kendin için bir şey yap ve bu akademide yerini al.
Bu bir eğitimden ziyade benim için e, tekamül yolu dediğimiz e, oldu benim için. Yani kendi eksikliklerimi tamamladım, zayıf taraflarımı gördüm, bazı konuları neden hep tekrar tekrar yanlış yaptığımı gördüm. Daha neler neler, yani anlat anlat bitmez.
Farkındalığını, yol aldığını ve yol aldığımızı hem hocalarımıza hem kendine hissettirmen. Ve zaten bu güzel aileyle o yol o kadar güzel alınıyor ki şükürler olsun.
Sevgili yol arkadaşım, kendinde adım atamadığın bir alanın varsa, dönüştüremediğin bir duygun varsa, affedemiyorum diyorsan, korkuların varsa, bir rehber arıyorsan Nefes yirmi bir Akademi senin için doğru eğitim olabilir.
Rabbini arayanlarla, onu bulanlarla, onun sevdiği kullarla ve olaylarla kolaylıkla ve sağlıkla buluşmak istiyorsan, ilmini artırmayı, hak ile batılı ayırt edebilmeyi istiyorsan, önce kendine, sonra bütüne katkını sağlayabilmek istiyorsan, ailemize katılmalısın. Dünyanın en tatlı hocalarıyla aramıza hoş geldin. Şifa olsun.
Yolculuğumuza adım atma zamanı. Hadi sadece bir adım. Bizi seviyorum. İyi ki varsın güzel arkadaşım. Aramıza hoş geldin.
Merhaba sevgili kardeşim. Şu an bu videoyla eşleşiyorsan hayatında bir şeylerin iyiye doğru gitmeye başladığı noktadasın. Bizi takibe al. Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan, Telegram'dan B Gardiyanoğlu. Hayatını değiştirecek hediye kitaplar için de Instagram'dan B Gardiyanoğlu profil linkini lütfen şimdi tıkla. Senin için on bir kitap yazdık. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bu videoyu beğen, kaydet ve sevdiklerine paylaş. Zaman senin zamanın.